Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Serinin yeni videosundasınız. Kaçıncı videoda kaldım ben de hatırlamıyorum. O yüzden şöyle bir geçmişe gideceğim, bakacağım. En son ders altıyı yapmışız. Bugün ders yedideyiz. Aslında ders yedide de dişil isimlerle ilgili istisnai durumlarla başlayacağız. Şöyle hemen birlikte bir başlık atayım ki hep birlikte ortak bir şekilde ilerleyelim. yedinci derste e, İtalyanca isimlerin çoğulları diye başlık atıyorum. İtalyanca isimlerin çoğulları büyük ihtimalle üçüncü videoydu ve dişil isimlerdeki dişil isimlerde istisnai durumlar diyelim. Umarım istisnai doğru yazabilmişimdir. Durumlar ya da özel durumlar desem daha iyi olurdu ama istisnai emin değilim. Yanlış yazdıysam lütfen yorumlarda beni düzeltin arkadaşlar. Yani o şekilde de bir iletişim kurmuş olalım sizlerle. Şimdi eril isimlerde şöyle bir şey görmüştük hatırlarsanız. Son iki harfi belirli bir mantıkla ya da belirli bir e, sesli sessiz harf kombinasyonuyla bitiyorsa özel durumlara tabi olabiliyordu. Tek heceli ise özel durumlara tabi olabiliyordu. Mesela burada görmüştük. Ve hani bununla ilgili bazı önemli kurallar yapıyorduk. Aslında her şey sintaksla alakalı. Yani sesin ağızdan çıktığı ve çoğul yaparken kullanacağınız mantıkla alakalı. Burada da dişil isimlerde de benzer bir şey alacağız. Yani dişil isimlerde temel mantık neydi? Tekil ile biten A oluyor idi. Çoğul olduğu zaman E'ye dönüşüyor arkadaşlar. Yani ana iskeletimiz bu olacak bütün süreç boyunca ama tabii ki istisnai durumlarda mevcut. Misal, öncekiler nasıl yapmışız? Yeşil bir tekil ibaresi yapmışız. Aslında dün çektiğim video ama çok hızlı artık hayat aktığı için unutmuşum. Bir de birkaç işi birden yapıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Tekil, çoğul diye arkadaşlar iki ana gruba ayıralım. Tekil isimlerle alakalı İtalyanca'da şöyle bir ibareyle başlayalım. Mesela son iki harfimiz Ceyhan ve Ankara kombinasyonuyla bitiyorsa arkadaşlar. Mesela buna en iyi örnek La Banca. La Banca. Bildiğimiz banka demek arkadaşlar ve zaten İtalya'dan, İtalyancadan geliyor bankalar bizim dilimizde. Bildiğim kadarıyla gene diyorum, etimolog değilim ben. Etimoloji konusunda sadece genel bilgilerimi söylüyorum ve buradaki bankayı biz nasıl çoğul yapabiliriz? Le banche yapabiliriz ama bakın söylerken bile K K arasında fark var. Bunu daha önceki derslerde demiştik ki işte A ile bittiği zaman bazen H ile de yumuşayabilir ve ona göre değişebilir olabiliyordu. Ve bunu biz şöyle yapacağız. Le banche. Yani araya bir Hatay gelecek arkadaşlar. Hatay harfi. Yani C A ile bitenler, Ceyhan Ankara ile bitenler, Ceyhan Hatay Ankara ile çoğul formuna dönebilirler. Peki bunun başka bir formu nasıl olur? Mesela Giresun Ankara ile bitenler varsa nasıl olabilir? Onu da şöyle bir aa, beyaz kalemimi alayım. Daha doğrusu tebeşirimi. Mesela la droga. La droga. Um, droga ilaç gibi diyebilirim arkadaşlar. Hap gibi bir anlamı var. Ve buradaki droganın da çoğul yaparken gene bir Hatay gelecek arkadaşlar. Ve le droge diyeceğiz. Yani buradaki H harfi buraya biraz farklı bir anlam katacak sizlerle birlikte. Yani diyoruz ki Giresun Ankara, Giresun Hatay, Edirne şeklinde değişebilir. Önceki videoda şey yapmışız. Bu araya değiştiğini ifade eden şöyle bir çizgi koymuşuz. Nazikçe çizmeye çalışıyorum. Bu birinci um, kural topluluğuydu. Öyle söyleyeyim. Bu ikinci topluluk. Bunun da altına şöyle güzel bir çizgi atalım. Ve de devam edelim sizlerle birlikte. Aslında her şey nereden geliyor biliyor musunuz? Ta önceki videolarda paylaştığım, efendim neredeydi? Mesela buradaki tekil çoğul harf yapımındaki mantıkla ma'yla, istayla bitenler, çoğulurken ne oluyordu? Hepsinde ne oluyordu? Araya yani düzeltiyorum buradaki H ile bitenler. Evet bakın buradakiler mesela harf okunuşlarındaki kombinasyonlardan size bahsetmiştim. Bunların hepsiyle ilgili önceki videoları izlerseniz zaten detaylı bir şekilde bilgi sahibi olursunuz. Şimdi diyeceğiz ki mesela Ceyhan, İzmir, Ankara ile bitiyor ise ne olabilir? Mesela arkadaşlar çok sık kullanılan eczane anlamına gelen la farmacia. La farmacia. Farmacia'daki arkadaşlar bu Ceyhan, İzmir, Ankara kombinasyonu şu şekilde çoğullaşabilir. La'da arkadaşlar L olarak çekiyoruz. Le farmacie. Le farmacie. Yani G, Ceyhan, İzmir, Ankara kombinasyonu Ceyhan, İzmir, Edirne kombinasyonuna dönüşebilir. Zaten bu beklediğimiz bir şey. Bizim İtalyanca'da A'nın E'ye dönüşmesi imkanı. Peki buradaki istisnai durumlar nereden kaynaklanıyor? Efendim aynı duruma sahip, yani Ceyhan, İzmir, Ankara kombinasyonuna sahip. Mesela gömlek anlamına gelen La camicia, La camicia düzeltiyorum. Bunu bazen ben de karıştırıyorum. La a, düzeltiyorum arkadaşlar. Şu yazılışını daha böyle güzel güzel yazayım ki hep birlikte ilerleyelim. Sakince ilerliyorum. Hop, siyah renkli tebeşir nereden geldi?
<laughs> Beyaz renk. La camicia. La camicia. Yazılışı aynı ama okurken o i'yi yutuyoruz burada. Önündeki kombinasyondan ve hecelemeden kaynaklı aslında. Camicia, camice olacak arkadaşlar. Le camice. Le camice. Hop. Yine orada bir harf unutmuşum. Gömleği yazarken bazen evet karıştırabiliyorum. Le camice. Le camice. Burada yapmamız gereken şey dişil isimlerin kendi içinde bazı önemli istisnai durumlar olabileceğini tahmin edebilmek. Telaffuzda bir farklılık yaptık. O yüzden ekstradan da söylemek, yazmak istedim. Hop, bunu nasıl geri alabilirim? Kontrol Z alırım galiba. Burada alamıyorum. Neyse. Sileyim, ucundan tutsam. Hop, çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu araya bir de Giresun, İzmir, Ankara kombinasyonu yapalım. Şu şekilde Giresun, İzmir, Ankara kombinasyonuyla ilerleyelim. Burada şöyle bir mantığımız olacak aslında. Eğer önünde sesli harf varsa burada Giresun, İzmir, Ankara kombinasyonunda farklı bir ifade var. Sesli harf yoksa farklı bir ifade var. Gelin şöyle birlikte bunu bir değerlendirelim sizlerle birlikte. Misal la valigia. La valiz demek arkadaşlar. La valigia. Şimdi buradaki valigia yani valiz Giresun, İzmir, Ankara kombinasyonuyla bittiği için çoğul halde valice olacak. Le valice. Le valice. Ve de Giresun, İzmir, hop Giresun, İzmir, Edirne kombinasyonuyla tamamlanacak. Peki buradaki istisnai neydi arkadaşlar? Bu önünde e, yani şurayı kastediyorum. Sesli harf varsa böyle bitiyor. Eğer sesli harf yoksa bu i'yi de yutuyoruz. E, ve de sadece Giresun ve Edirne kalıyor. Yani bunun içinde böyle bir istisna var. Şimdi bunu zaten bir örnek verdiğimizde hep beraber daha net oturacak. Ee, buraya yetmeyebilir. Ama yetebilir. Yani şöyle kibarca yazarsam yetmeyebilir, yetebilir. Geleyim şöyle bir tane mavi renk tebeşirimi alayım. Mesela burada dikkat etmemiz gereken, eğer Ceyhan, İzmir, Ankara ile bitiyor ve önünde e, sessiz harf varsa, yani bunun hemen önünde bunların ikisinde sesli harf vardı ve ona göre biz bunların çoğullarını yaptık ve sessiz harf varsa nasıl değişecek? Mesela hepimizin belki de çok sevdiği bir meyveyle başlayalım. Portakalla başlayalım müsaade ederseniz. Şöyle diyelim arkadaşlar. L'arancia, l'arancia.
L'arancia. L'arancia'nın çoğulu arkadaşlar le arance. Çoğulu ise le, hop geriye bakayım. Le arance. Burada arkadaşlar I A yerine I düşüyor ve sadece Ceyhan ve Edirne kalıyor. Mesela burada karşımıza geçtiği gibi. Le arance. L'arancia, l'arance. L'arancia, l'arance. Şimdi bir de şunu yapalım. Burada olduğu gibi arkadaşlar Giresun, İzmir, Ankara ile biten ve de ups, ve de e, önünde sesli harf varsa. Mesela la pioggia, yağmur demek arkadaşlar. La pioggia. İki tane G var, unutmayın. Bu kombinasyonun çoğul versiyonunda biz buradaki Giresun, İzmir, Ankara'da şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Giresun ve Edirne olarak bitecek son iki harfi ve de diyoruz ki la pioggia, le piogge. Yağmurlar, le piogge gibi bir karşılığı mevcut. Burada şunları da düşünebiliriz. Şöyle not olarak buraya yazayım. Hep birlikte belki daha rahat bir şekilde devam ederiz. Mesela son iki harfi Ceyhan, Ordu e, ve Giresun, Ordu ile sonlanan pek çok kural dışı da isim var. E, ile sonlanan pek çok kural dışı isim var diyelim. Kural dışı isim vardır. Mesela örnek verelim arkadaşlar. L'amico. Amico arkadaş demek, böyle yakın arkadaş, erkek için kullanacaksınız. Ve de bunun çoğulu ise li amici. Li amici. Burada gördüğünüz gibi kendi içinde hem kombinasyon bakımından özel hem de artikel bakımından özel isimler mevcuttur, olabilirler diyebiliriz sizlerle birlikte. Bu düzenli ve düzensiz olarak da bunları ayırabiliriz. Hatta bir sonraki videoyu da bu şekilde hazırlayalım isterseniz. Şimdi burada da duralım. Böyle parça parça sizin için takip etmek daha kolay olur diye tahmin ediyorum. Eğer hani şunu da derseniz o da olur. Yani hocam siz bunu böyle bir on beş ders falan yapın. Böyle bir altı yedi saat olsun, öyle yükleyin. Bilmiyorum. Benim hani amacım parça parça yapıp ondan sonra yüklemekti. Onu da konuşuruz hep birlikte. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.